Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte BLACKPİNK hakkında çok güzel bir video ile beraberiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı sakın sakın unutmayın dostlar. Bildiğimiz gibi BLACKPİNK bugün yedi saat önce bir video paylaştı ve o videoda yapılacak konserler hakkında bilgiler verildi ve saat sekizde, tarihini orada henüz tam anlayamadım. Anladığımızda da onun da videosu gelecektir diyorum. İstanbul'da saat sekizde konseri var. Ee, ve BLACKPİNK hayranları diyor ki bu konser ücretli mi, ücretsiz mi diye bir e, ortada konuşma dönüyor. Büyük bir ihtimalle bu konser ücretli olacak dostlar. Neden diyorsanız ekibimiz burada bir emek sarf ediyor ve bu emeğin karşılığında bir şekilde almak durumunda. Fakat ben bu biletlerin çok uçuk bir fiyat olacağını düşünmüyorum. Biraz uygun şekilde olabilir. Fakat bu konser online şekilde de olabilir. Neden diyorsanız bildiğimiz gibi tüm dünyayı etkisine alan bir pandemi var. Bir salgın hastalık var. Ondan dolayı ekibimiz İstanbul'un tanınan, bilinen bir yerinde canlı bir şekilde online konser verebilir diye tahmin ediyoruz. Bunları ilerleyen zamanlarda ve günlerde kendilerinden de daha iyi bir şekilde öğreneceğiz. Ama şu an büyük bir ihtimalle e, konser çok yakın bir tarihte değil. Yine bir ay, iki ay gibi bir süre zarfı tutacağını düşünüyoruz. Çünkü dünya turuna çıkacaklar, dünya konserine çıkacaklar. E, zaten paylaşıldığı gibi bayağı bir yere, mekana gidecekler ve oralarda konser verecekler. Ondan dolayı e, Türkiye İstanbul konseri de biraz ilerleyen zamanlarda olacak ve ücretli şekilde olacak. Bunu sizlere söyleyebilirim. Ve hala BLACKPİNK hayranları e, konser olacağına inanmıyor arkadaşlar. Türkiye'de konser yapılacak. Şimdiden gözünüz aydın. E, bakalım belki biz de sizler için oraya gidip o ortamı sizlere çekebiliriz diyorum. E, o zaman bir şeyler yaparsak onun da videosu YouTube kanalımızda olacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı ve videoya like atıp paylaşmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.